Blood Bone, Türkçesi kan ve kemik. Hapisten yeni çıkan Isaiah Bone, Michael Jai White, yeraltı dövüşlerinin yapıldığı Los Angeles'a taşınır. Bir gece, yerel şampiyon Hammerman'ın yer aldığı bir maçı izledikten sonra Bone, organizatör Pinball ile bir anlaşma yaparak kazancının yüzde yirmisini dövüş sahnesine çıkarır, Pinball kendi parasını ortaya koyarsa yüzde kırk alır. Aynı gece Bone, mafya patronu James ve kız arkadaşı Angela Soto ile karşılaşır. Bone ilk yeraltı savaşına girer ve rakibini sadece iki tekmeyle hızla yener. Pinball, Bone'a Angela'nın daha önce evli olduğunu açıklar, ancak James kocası Danny'e üçlü cinayet ayarlatır ve onu hapse gönderir. James hamile olduğunu öğrenince kürtaj yaptırdı. O zamandan beri Angela uyuşturucu bağımlılığına düştü. Sonraki birkaç gece boyunca Bone, yeraltı dövüş sahnesinde adından söz ettirir, yolundaki her dövüşçüye yenilerek kendini ve Pinball'u binlerce nakit kazanır. Aynı zamanda, apartmanında yaşayan insanlarla bağ kurar, Tamara dairesini yöneten ev sahibi, Roberto Satranç oynadığı yaşlı bir Latin Amerikalı adam ve Jared Tamara'nın babası hapse gönderildikten sonra evlat edindiği genç bir çocuk. Daha sonra, bir zamanlar namağlup Hammerman'ı yere serdikten sonra Bone'a James tarafından bir anlaşma teklif edilir. Uluslararası Yeraltı Dövüş Sahnesi, konsorsiyum olarak bilinen zengin, güçlü adamlardan oluşan bir lig tarafından yönetiliyor, ancak esas olarak Franklin M C V adlı bir karaborsa silah satıcısı tarafından yönetiliyor ve James, Bone'un hüküm süren şampiyon Pretty Boy Price'a karşı meydan budamasını istiyor. James'e teklifi değerlendireceğini söyledikten sonra Bone, Angela'ya Danny ile hücre arkadaşı ve yakın arkadaş olduğunu açıklar. Sonra bir gün Danny, J C adında bir mahkum tarafından öldürüldü. Angela, Danny hapse girdikten kısa bir süre sonra bir erkek çocuk doğurduğunu, ancak velayetini kaybettiğini ve hala hayatta olup olmadığını bilmediğini açıklar. Bone onu oğluna getireceğine söz verir, ancak hazır olana kadar onu bir ilaç rehabilitasyon kliniğine gönderir. Ertesi sabah James, McVey'e konsorsiyumun onayını alması ve Bone ve Price arasında bir kavga ayarlaması için beş milyon dolar teklif etti. O gece Bone, Roberto'nun apartmanın önünde James'in sokak cinayetlerinden birine tanık olduğu için James'in köpekleri tarafından parçalanarak öldürüldüğünü keşfeder. Bone, James için savaşma teklifini reddediyor çünkü bunu asla kabul etmedi. Sonuç olarak James, haydutlarına Bone ve Pinball'ı getirmeye emreder. James'in koruması Teddy D ve haydutları Angela'yı almak için rehabilitasyon kliniğine giderler, sadece Bone ve Pinball'un onları göndermesini isterler.
Teddy Dane'in G P S telefonuyla yerini ileten James, ikiliye McVeigh'in malikanesine kadar onu takip ettirir. Orada, Bone, James tarafından Price'la savaşması ve parasını geri kazanması emredilir, aksi takdirde Angela, Tamara, Jared ve Pinball'u öldürtür. Konuşma sırasında Bone, James'in Danny'i tuzağa kaldırdığını ve öldürdüğünü ifşa ettiğini gizlice Pinball'un cep telefonuna ilettiği G P S telefonu aracılığıyla kaydeder. Pinball daha sonra videoyu polise gönderir. Bone, Price'la yüzleşse de onu yenmeye yaklaştığı noktada yere dokunur ve mücadeleden kaybeder. Çileden çıkarmış bir James katanasını alır ve Bone'a saldırır, ancak Bone, McVeigh'in koruması tarafından olasılıkları eşitlemek için bir cihın fırlatılır. Bone kılıcı düşürür ve onun yerine kılıfa kullanır ve James'i onunla dövüyor. Alenin ortasında Bone, James'in kendi elini kesmesine neden olan bir kılıç kesiği yönlendirir. Polis James'i tutuklamak için malikaneye gelmeden kaçar. Ertesi gün Angela, Jared ile tekrar bir araya gelecek. James'le olan ilişkisi nedeniyle Bone'u kovmakla tehdit eden Tamara, ona kalmasını teklif eder, sadece daha fazla soruna neden olacağını söyleyerek reddediyor. Daireden çıkmadan önce, ona para dolu bir zarf bırakır ve Angela'yı rehabilite edildikten sonra içeri almasını ister. Ayrıca Pinball'la yollarını ayırır ve ilgilenmesi gereken işleri olduğunu söyler. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın.